Ispanak mevsimi geldiğinde mutlaka yaparım. Evdekiler bayılıyor. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı sirke, bir kabın içerisine alıp boza kıvamına gelinceye kadar çırpalım. Yarım kilo ıspanak kullandım. Ispanağı iyice yıkadım. İnce ince doğruyorum. Bir kabın içine doğramış olduğum ıspanakları alıyorum. Bir kalıp parçaladığım beyaz peyniri de ıspanakların üzerine ekliyorum. Peyniriniz tuzluysa tuz ilave etmeyin. Ben küçük bir miktar tuz ilave ettim. Bir çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Malzemelerin tamamını karıştırıyorum. 3 adet yufka kullandım. Yufkaları 4'e böldüm ve içerisine sostan birazcık sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sostan sürelim. Geniş kenarını hazırlamış olduğumuz ıspanaktan bolca ekleyelim. Ve geniş kenardan ıspanakların üst kısmından dolandırarak rulo yapalım. Ruloyu da kendi etrafında yuvarlayarak bu şekilde şekil verip yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye dizelim. Yufkaların tamamını bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bir kısmını buzluğa koydum. Bir kısmını da pişireceğim. Kalan sostan da böreklerimin üzerine bolca sürüyorum. İsterseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ben bu sosu ziyan etmek istemedim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bu şekilde pişmiş oldu. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Yaklaşık bir saat kadar da bu çıtırlığını koruyor. Bekledikçe de böreğimiz yumuşuyor. Sabah kahvaltınıza, ara öğünlerde tüketebileceğiniz, misafiriniz geldiğinde çayın yanına, gün masalarına hazırlayabileceğiniz pratik bir börek tarifidir. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.